Ben gidip tören sepetini alayım.
Kayınvalidemin karşısına hayalet kılığında çıkmam hataydı. Bununla sadece Mahua'yı uzaklaştırmak istemiştim ama bu defa da kayınvalidem Şambu'nun peşine düştü. Arabanın frenlerini sabote etti.
Rade öldükten sonra Padma yengenin değişeceğini düşünmüştüm ama yanılmışım. Nefreti daha da artmış gibi. Gün geçtikçe herkes için ölümcül hale geliyor. Bu gece sırrın açığa çıkacak abla. Çünkü bana artık bundan başka seçenek bırakmadın.
Mahua, bunun benimle hiçbir ilgisi yok. Sanırım ailenin fikri bu. Anne?
Anne? Ne oluyor?
Ben bir şey yapmadım. Annem torun sahibi olmak için sabırsızlanıyor da. Ben size süt getirmiştim.
Şambu, bol şans ha? Sizi artık kimse rahatsız etmez.
Ben ne diyeceğim? Şunları temizleyelim. Sonra otururuz.
Aa, evet, ben de sana yardım edeyim.
Sessiz ol Şila.
Annem ve yengem orada heyecanla bekliyorlar. Şuraya bak. Bunlardan kurtulmak imkansız. Mahua, yanlış anlama. Sana asla baskı yapmayacağım. Hep her şeyi ailem yaptı. Bunun benimle bir ilgisi yok.
Ama annene sen söyledin, öyle değil mi?
Başka ne yapabilirdim ki Mahua? Ailemin ruh halini biliyorsun. Doğru olduğunu düşündüğüm şeyi yaptım. Anneme evet demem gerekti. Ben de evet dedim ama sana bir şey yapacağım anlamına gelmez bu. Bak, ben ailemi idare edebilirim. Sen sadece şunu bil ki istemediğin bir şeyi yapmak zorunda değilsin.
Bunu biliyorum. Sana o kadar güveniyorum ki.
Güven ilişkinin temelidir.
Ben de senden aynı güveni bana duymanı istiyorum. Şambu, bana güvenmene ihtiyacım var benim.
Ne oldu?
Arabanın frenlerini kimin kurcaladığını biliyorum.
Kim?
Bundi ablam.
Bu doğru değil. Neden sürekli Bundi'yi suçlamak zorundasın? Onun sana, bana, ikimize ihtiyacı var. Zavallıyı görüyorsun. Rade'nin ölümünü hala atlatabilmiş değil.
Senin gözlerin kör olmuş Şambu. Bu yüzden gerçeği göremiyorsun bir türlü. Rade ablamın umrunda bile değil. O sadece bana zarar vermek istiyor. Bugün yaptıklarını gördün, ikimizin de
Mahua, sana söylediklerimi anlamıyorsun. Bundi, o yanlış bir şey yapmadı. Bunu anlamak zorundasın.
Sen de beni anlamalısın. Dinle lütfen. Sadece biz değil, diğerleri de, ailenin diğer fertleri de tehlike altında. Lütfen.
Buna inanmıyorum. Benim açımdan Bundi'den şüphelenmek için hiçbir neden yok.
Ona olan bu inancına şaşıyorum. Keşke karına da bunun yarısı kadar inansan.
Yeter Mahua. Sana söyledim. Bundi yanlış bir şey yapmadı. Sebepsiz yere dul bir kadına zalim olmamı bekleme. O benim kardeşimin dul eşi. Sen aklını kaçırmışsın.
Karın olarak bugüne kadar senden hiçbir şey beklemedim. Ama bugün bunu yapacağım. Söyle bana Şambu, sen kime inanıyorsun ha? Kime güveniyorsun sen? Bana mı? Ablama mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.